Arkadaşlar kanalımıza hala abone olmayan varmış. Kanalımıza abone olup bu videoya like atıp bir de yorum yaparsanız diğerki videoda belki abone olup yorum yapanların ismini okuyabiliriz. Ve bunun için abone olup yorum yapmanız gerek. Hadi bakalım, bir de yüz bin olursak sevineyim.
Hepinize merhaba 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 arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte nereye mi geldik arkadaşlar? Bugün piknik yapacağız. Hep birlikte piknik yapacağız. Örümcek bebek dedi ki anne ben çok sıkıldım. Herkes tatile gidiyor. E biz de gidelim piknik yapalım. Ben parkta oynamak istiyorum dedi. E bugün onun günü olsun o zaman arkadaşlar. Evet, onu eğlendirelim birazcık arkadaşlar. Evet, getirdik bakalım. Aa, insanlar da gelmiş buraya, güzel güzel güzel. Evet, hadi oğlum şapkanı da getirmeyi unutmuşsun ama. Havada güneşli ama oyna bakalım, ben de şurada birazcık dinleneyim sen oynarken.
Yuppi, bu yaz çok güzel örümcek anne, çok güzel. Bu yaz benim çok hoşuma gitti. Şuraya baksana, e, her şey çok iyi. E, ama salıncakları kıymışlar. He, niye kıymışlar ki? Neyse ben diğer şeylere bineyim.
Oh be, çocuk da çok mutlu olmuşken ben de şurada böyle ağacın altında gölgeleneyim birazcık ya. Vallahi çok da sıkılmıştım. İyi de oldu. Birazdan mangalı da kurarım şuraya. Oh, değme keyfime, değme keyfime. Evet arkadaşlar, siz de gelmek istiyorsanız yanıma e, ne yapıyorsunuz? Abone olup like atıp yorum atıyorsunuz. Hemen geliyorsunuz canlarım benim, bir tanelerim benim. Hepinizi bekliyorum buraya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hava çok güzel, manzara güzel. Bugün işe birazcık ara vereyim dedim. Ee, bütün olaylardan sıyrılayım dedim. Şöyle keyif yapayım dedim. İyi düşünmüşüm değil mi arkadaşlar? İyi düşünmüşüm. E, diyorum ki acaba hangi arabayı alsak ya? Bilmiyorum ki ya. Valla e, düşüneyim ben. Hangi arabayı alacağımı düşüneyim bu arada.
Vallahi bu yaz çok iyiymiş ya. Köpeklere bak, çok tatlılar. Merhaba köpekçik, merhaba. Adın ne senin? Köpekçik, adın ne? Ee, aa, adamın sa- köpeğin sahibi kovalıyor beni. Anne!
Efendim oğluş?
Adam kovalıyordu beni az kalsın.
Ya adam seni niye kovalasın oğluş? Adam sporunu yapıyor, sen de he, hemencecik havadan nem kapıyorsun ya.
Ha. Murat abim de gelecek mi?
Evet gelecek, o da gelecek birazdan. Ondan sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Mangal yakacağız, kebap yapacağız. Ee, daha neler neler yapacağız. Sonra Luna Park'a gideceğiz. Nereye istiyorsanız onları yapacağım. Bugün sizin gününüz, tamam mı? Bugünü size ilan ettim. Bugün sizin bayramınız olsun.
Tamam. Baksana çok geniş değil mi ya? Buraya otuz tane araba sığar.
Evet, evet sığardı ama bugün ne yapıyoruz? Evet, Murat da geldi. Heh, artık evet ekip tamamlandığına göre ne yapacağız? Şuraya piknik şeyini kurayım, çadırımı kurayım. Sonra bu gece burada kamp yapalım bence. Murat ne dersin, mantıklı mı? Heh, bisikletini de almış gelmişsin. Garajı kilitledin değil mi oğlum? Güvenlik kapısındaydı değil mi? Tamam, güzel.
Efendim Murat abi?
Ha, kıyafetlerim mi çok güzel. Evet evet. Ben kıyafetlerimi nereden mi aldım? Aç bakayım telefonunu. Telefonunu aç bir. Ha, bak şimdi Instagram'a gir. Orada Enza, bak E N Z A M O D A com. Ha, yazdın mı? Yazdın değil mi? Yazdıysan ha. Şimdi gir oraya. Girdin mi? Bak orada bir ton kıyafet var. Bayağı bir kıyafet var. Yani o kadar çok kıyafet var ki.
Aa oğluş, e, Murat abine aldığımız kıyafetleri mi gösteriyorsun sen?
Evet evet. Bak bu kıyafette ha, gördün mü, o fotoğraftan aldım işte.
Evet, evet arkadaşlar, biz Enza Moda'dan bütün kıyafetlerimizi aldık arkadaşlar. Hepsini aldık. Kral Şakir var, Örümcek Adam var. Bütün kıyafetlerimiz oradan alıyoruz arkadaşlar. Siz de evet e, örümcek bebek gibi giyinmek istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Enza Moda'ya Instagram'dan giriyorsunuz. Aşağıda linki bıraktık. Evet, oraya tıklıyorsunuz. Alışverişinizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet, orada çok kaliteli ve çok güzel kıyafetler var. Örümcek bebeği ben oradan giydiriyorum. Hem hijyenik, hem sağlıklı, hem kaliteli, hem de güzel. Hemen annelerinize koşup diyorsunuz ki örümcek bebek Enza'dan giyinmiş anne. Enza Moda'dan biz de almak istiyoruz diyorsunuz. Örümcek bir bebek gibi olmak istiyorsanız siz de oradan giyinin arkadaşlar. Sonra da resminizi bize atarsanız sizi videoda yayınlayacağız arkadaşlar. Resminizi koyacağız. Evet, alışveriş yaptığınıza dair yorumlara yazıyorsunuz. Biz de oradan aldık diyerekten. Sonra ne yapıyoruz? Evet, sizi hem videoda isminizi geçiriyoruz hem de resminizi yayınlayacağız arkadaşlar.
Of çok susadım ya. Şuradan bir tane su alayım. Vallahi ya ya. Oh buz gibi sular. Oo karpuz filan da var. Anam bir gölge oluştu birisi ama. Anam. Aa! Ay. Anne. Anne. Yardım et. Kaçı. Anne kaçıyorlar beni. Yardım edin. Kimse yok mu? Kaçıyorlar beni. Yardım edin ya. Sen kimsin pislik adam? Sevmiyorum seni. Hmm, ben niye hep böyleyim ya? Niye hep kaçıyorsunuz beni? He? Niye kaçıyorsunuz beni? Siz anneme söyleyeceğim, annem hepinizi dövecek. Ne? Uçakla kaçıracak mısınız beni? Nasıl? Nereye kaçıracaksınız? Afrika'ya mı? Aslanlaya mı atacaksınız? <laughs>
Ah, vallahi çok böyle iyi uykum almışım. Oh, rahatladım ya. Şu çocuklara bakayım bir ne yaptılar, ne ettiler. Nerede bu örümcek bebek? Örümcek bebek neredesin oğluş? Oğluş neredesin? Oğluş. Küçük bir bebek vardı burada. Örümcek bebek kıyafetli. Nerede o? Onu gördünüz mü? Köpek nerede? Yok. Dur bakayım, arabaya binmiştir kesin o sıkılmıştır. Arabaya bakayım. Aa, yok. Yok, hayır. Burada da yok. Parka bakayım. Parkta mı acaba?
Hayır. Hayır, parkta da değil. Parkta da değil. Nereye gitti benim örümcek bebeğim? Örümcek bebek hadi saklambaç zamanı değil. Lütfen oğlum hadi çık bak, karnımız acıktı, yemek yemeye gideceğiz. Sana hamburger alacağım. Hadi oğluş. Oğluş neredesin? Oğluş neredesin? Anneciğim neredesin? Yok, ağacın etrafında da yok. Allah Allah. Dondurma almaya mı gitti yoksa ya? Hayır ya. Allah Allah, telefonum çalıyor. Kim? Ne? Nasıl yani? Nasıl kaçırdınız çocuğumu ya? Ne istiyorsunuz benden? Nasıl yarım saatte geleceğim? Ne havalanı? Ne çocuğu? Ne kaçırması? Hayır, hayır ya. Hayır, böyle bir şey olamaz. Ya sizi var. Nasıl polise haber vermeyeyim ya? Nasıl? Tamam tamam, sen sakinim sakinim sakinim, tamam vermiyorum. Ya şu başıma gelenlere bakar mısınız? Örümcek bebeği kaçırmışlar. Yurt dışına kaçıracağız diyor. Yarım saat içerisinde havalanında olmazsan çocuğunu unut dedi ya. Polise haber vermeyin dedi. Ben ne yapacağım? Nasıl kaçırdılar? Kim kaçırdı? Ya biliyorum biliyorum, kimin yaptığını biliyorum. Biliyorum. Bittin oğlum sen, bittin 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 var ya. Sen bunu çok büyük ödeyeceksin. Çinli mafyalar, siz bunu çok büyük ödeyeceksiniz. Ya bırak, çocuktan ne istiyorsun? Gel ben orada uyuyorum. Gel bana sık ya, bana sık, bana bana. Çocuktan ne istiyorsun? Şu Bugatti'me bineyim de gideyim ya. Minibüs hızlı gitmiyor. Arabanın kapısı neredeydi? Heh, şu camı kırayım, şu camı kırayım. Oh, anahtarı bulamam şu anda. Uğraşamam. Yarım saatte benim oraya varmam lazım. Hızlı bir şekilde gitmem lazım. Çocuğu kaçırıyorlar ya. Yurt dışına götürecekler yoksa. İnanmıyorum ya. Ya var ya, bütün başıma gelenler, dedim ki bir gün dedim ya. Bir gün bir gün çocukların günü olsun dedim ya. Çok şey mi istedim. Gittim güzelce Enza Moda'dan kıyafetlerini aldım. Ondan sonra arkadaşlarını çağıracaktım. Bugün kutlama yapacaktık. Doğum gününü kutlayacaktık. Murat'ın doğum gününü kutlayacaktık. Sürpriz yapacaktım onlara. Ya bakar mısınız şu başıma gelenlere, bakar mısınız arkadaşlar ya? Lütfen yardım edin arkadaşlar. Like atıp yorum atın. Örümcek bebeği yarım saatte kurtaralım arkadaşlar. Yoksa gidiyor gidiyor gidiyor. İki gözümün çiçeği gidiyor. Kurtarmam lazım. Ama var ya, polise gerek yok. Ben bunun üstesinden gelirim, yaparım. Bekle yavrum, bekle anneni, bekle bekle kuzum. Geliyorum, seni kurtaracağım. Seni onlara teslim etmeyeceğim. Sen güçlüsün. Sen onları oyalarsın annem. Evet, yaklaştık yaklaştık yaklaştık. Evet, uçan Bugatti'mle geldim arkadaşlar. Uçan Bugatti'mle geldim. Örümcek bebeği şimdi kurtaracağız. Hep birlikte kurtaracağız. Hiç merak etmeyin siz. Onu kimse hiçbir yere götüremez. Hiçbir kuvvet onu buradan alıp götüremez. Benden alamaz onu. Dur bakalım nereye koydular acaba? Hadi ya, telefonum bir daha çal, bir daha çal. Nerede olduğunuzu söyleyin. Hadi, hadi onu bırakın beni alın. Onu bırakın beni alın lütfen. Ne istiyorsanız yaparım ya. Ne olur bırakın benim bebeğimi, bırakın bana, bırakın lütfen, yalvarırım size. O daha küçücük. O çok korkar. Hadi, hadi ya. Neredesin ya? Neredesin? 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 Tükenmeye başladım. Çok çaresizim arkadaşlar. Örümcek bebeği götürecekler. Onlar için acıması yok.
Onlar hiçbir şekilde acımazlar. Kurtarmam lazım. Oh, havalanına giriyoruz arkadaşlar. Evet giriyoruz. Sonunda giriyoruz. Let's go diyoruz. Kurtaracağım anneciğim. Her zamanki şifremizi söylüyorum. Let's go diyorum. Geldim oğlum, geldim. Seni kurtarmaya geldim. Seni alacağım onların elinden. Onların başına kaza giydireceğim. Altına da çorabı giydireceğim. Onları süründüreceğim. O, bu sıcakta merak etme. Siz misiniz sen? Siz misiniz benim çocuğumu kaçıran? Siz misiniz? Gelin buraya. Buraya gel. Buraya buraya buraya. Polis yok arkamda. Kendim başıma geldim ben. Nerede benim çocuğum? Çocuğumu söyleyin. Nerede? Nerede benim çocuğum? Bu uçakla mı kaçıracaksınız çocuğumu? He? Çinli mafyalar size. Sizi size. Ben sizi bilmiyor muyum? Ciğerinizi bilirim ben. Sizin yüreğinizi bilirim. Nerede el kadar bebeğimi vereceksiniz bana? Benim el kadar bebeğimi vereceksiniz bana. Hepinizi, hepinizi, hepinizi sileceğim. Canını kurtarmak isteyen kaçsın. Çocuğumu bırakıp kaçsın buradan. Kaçsın buradan. Nerede benim çocuğum? Çocuğum nerede? Hiçbir şeyimi de vermeyeceğim size. Bırak o çocuğu sırtından. Aa, çocuğumu ne yapmışlar? Bayılmış. Sana ne diyorum? Bırakacaksın o çocuğu. Ya canını kurtarırsın ya da o çocuğumu bırakırsın. Bırak diyorum sana. Seninle bir anlaşma falan yapmıyorum. Vermiyorum hiçbir şeyde. Vermeyeceğim. İstiyorsan beni al, o çocuğu bırakacaksın. Bırak diyorum sana. Bırak. Ellerini kaldırıyorsun ve bırakıyorsun. Heh, hadi bakalım kaç da göreyim. Hadi kaç da göreyim şimdi. Şimdi kaç da göreyim, senin başına gidiyorum. Şimdi senin başına gidiyorum. Hepsini indiriyor muyum, indirmiyor muyum izle ve gör. Evet arkadaşlar, örümcek bebeği kurtardık sonunda, şükürler olsun kurtardım çocuğumu ama çocuğum hasta. Hemen hastaneye götürüyorum arkadaşlar, hastaneye gidiyoruz biz. Evet arkadaşlar, aşağıdaki linke tıklıyorsunuz. Siz de örümcek bebek kıyafetlerinden almak istiyorsanız evet hemen tıklıyorsunuz. Sonra da resim çekip yorum atıp bize söylüyorsunuz arkadaşlar. Bekliyoruz. Ben hemencik örümcek bebeği hastaneye götürüyorum. Sonra yeniden ona güzel kıyafetler alacağım arkadaşlar Enza Moda'dan. Evet siz de evet like atmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Hemen şimdi hastaneye varıyoruz. Ondan sonra B planına geçiyoruz ve Çinli mafyaları indiriyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.